Bu anlattığımız olayı arkadaşlar örneklendirelim. Açık hava basıncının P sıfır olduğu bir ortamda esnek zarlar ve sürtünmesiz hareketli piston ile ne yapmış kurulan sistemde X Y gazları dengededir. Buna göre P gaz basınçları P X, P Y ve P sıfır arasında ilişki nedir arkadaşlar? Dikkat! Dış basıncım ne arkadaşlar? Burada P sıfır. İç basıncım ne? P X. Zar olduğu için dış basınç iç basıncı nedir? Eşittir. O zaman ne diyeceğiz? P sıfır eşittir P X arkadaşlar. Şimdi dikkat, hareketli sürtünmesiz pistonlarda ise yine ne diyeceğiz? Dış basınç P X, iç basınç P Y. Yine arkadaşlar P X P Y nedir? Eşittir. Buradan da ne çıkacak? P X eşittir P Y çıkacak. Aynı şekilde bakın P Y zara etkiyen basınç P Y, evet, dış basıncı P sıfır, P Y P sıfıra nedir? Eşittir. O zaman üçü de birbirine nedir diyoruz? Eşittir diyoruz. Evet, güzel bir soru işte. Sınavda gelebilecek bir soru. Az şişirilmiş bir çocuk balonunun ağzı bağlanıp şekildeki gibi fanusun içine konulduktan sonra vana yardımıyla fanustaki hava boşaltıldığında balonun hacminin arttığı gözleniyor. Bunun sebebi ne acaba arkadaşlar? Bakın buradaki balona etkiyen bir gaz basıncı var değil mi? Evet, biz bu gaz basıncını gazı çekersek gaz basıncı azalır. Dış basınç azaldığından dolayı şöyle bir balon düşünün arkadaşlar. Evet, buna etkiyen dış basınç azalırsa içerideki basınç ne yapacak? Elbette bu balonu şişirecek. Ne zamana kadar? Dış basınç eşit olacak arkadaşlar. Evet, dışarıdaki basınç azaldığı için içerideki basınç da azalacak. Nasıl azalacak? Hacmi büyüyerek. Evet, bu ne diyor? İlkelerde hangileri açıklanıyor diyor işte. Kapalı kaplarda gaz basıncı tanecik sayısıyla doğru orantılıdır. Şimdi buradaki olay işte dikkat, tanecik sayısı ne yapmadı? Değişmedi. Evet, nerede? İçeride. Ama dışarıda ne yaptı? Tanecik sayısı azaldı. Gazı tanecik sayısı azaldığı için basınç azaldı. Elbette tanecik sayısı azaldı, basınç azalır. Doğru mu? Doğru diyeceğiz arkadaşlar. Evet, gaz basıncı bütün yüzeyleri etkeder. Büyümesinden dolayı aynen bunu ifade ediyor. Bu da doğru işte. Tüm yüzeye etki ediyor. Çünkü büyüme her tarafta oluyor. Esnekliği ihmal edilen bir çocuk balonunda iç ve dış basınç birbirine ne olur? Eşit olur. Elbette bunu da ne yapıyor? Bu ilkeyi de bu e, deneyimiz gerçekleştirmiş oluyor. O zaman cevabımız ne olacak? bir, iki, üç olmuş olacak. Sıra geldi arkadaşlar manometre. Kapalı bir kaptaki gazın basıncını ölçen alete biz ne diyoruz? Manometre. Açık hava basıncını ölçen neydi? Barometre arkadaşlar. Kapalı kaptaki gazların basıncını ölçen manometre denir. Civalı manometreler açık, açık uçlu manometre ve kapalı uçlu manometre olmak üzere ikiye ayrılır. Bakın e, civalı manometreler ne yapıyormuş? Açık uçlu ve kapalı uçlu olmak üzere ikiye ayrılmışlar. Şimdi dikkat, manometre dediğimiz yer neresi arkadaşlar?
Burada ne var? Gaz mı var? Gazın basıncını aynen göstereceğiz. Dışarıda ne var? P sıfır var. İşte şuradaki U borusu arkadaşlar ne yapıyor? Gaz basıncını ölçmüş oluyor. E buradaki aynı, neydi? Aynı seviyede basınçlar birbirine eşitti işte. Gazın sıvıya değdiği yerdeki basınçla diğer seviyede aynı seviyede basınçlar ne olacak? Eşit olacak. P gaz basıncı işte burada neye eşit diyeceğiz? P sıfır artı H cıvaya. O zaman P gaz eşittir P sıfır artı H cıva diyeceğiz işte. Dikkat, kapalı kaplarda ise gaz basıncı burada etkileyecek cıvaya tam burada değecek arkadaşlar. Buradaki basınç buradaki basınç eşit. Burada yalnızca neyin basıncı var? Cıvanın basıncı var. O zaman gaz basıncı direkt cıvanın basıncına eşit olacak işte. H yüksekliği cıvanın basıncına. Burada ise bakın yine X gazının basıncı arkadaşlar P X ne var? Bir P Y gazı var aşağı doğru etkiden. Evet, X gazının yapmış olduğu basınç X neyi dengeliyor? Sol taraf sağ tarafı dengeleyecek. Evet, sol tarafta P X var. Sağ tarafta P Y artı H var. İşte bu soruları çözerken işte tahterevalli düşünelim. Tahterevalideki soldaki sağdaki eşitse dengede kalıyor. Eğer hangisi büyükse arkadaşlar büyük olan kısım aşağıda, küçük olan kısım nerede olacak? Yukarıda olacak. Onun için burada P gaz tarafı aşağıda. O zaman P gaz P sıfırdan büyük. Evet, burada P gaz tarafı aşağıda. P gaz direkt dikkat ederseniz sıvıya eşitleyeceğiz burada, doğru mu? Sıvıyla dengelenmiş olacak. Burada ne yok? Herhangi bir şey yok. Evet. Burada P X P Y'den büyük. Niye? H kadar sıvıyı yukarı yükseltmiş diyoruz. Evet, güzel bir sorumuz var arkadaşlar şekilde. Bize neyi soruyor? Açık hava basıncının P sıfır olduğu bir ortamda cam balon ve esnek zar ile oluşturulan düzeneklerle basınçları P X, P Y olan X Y gazları şekilde bir dengedeymiş. Buna göre P sıfır, P X ve P Y arasında ilişki nedir diyor arkadaşlar. Dikkat! Burada şuna dikkat etmenizi istiyoruz. Burada cam balon var arkadaşlar. Bakın cam balon kapalı bir kap demek bu. Evet, burada dış basınç iç basınç eşittir diyemem yani. Direkt söyleyeyim, kesin bir şey diyemem. Evet, ama burada ne var? Esnek bir balon var arkadaşlar. İşte bu esnek balon olduğu için burada ne diyeceğiz? Dış basınç iç basınç eşit olacak. Yani P Y'nin basıncı işte kime eşit olacak? P sıfır eşit olacak. O zaman direkt diyeceğiz P Y eşittir P sıfır. Şimdi ondan sonra X gazının basıncıyla işte Y gazının basıncını ne yapacağım? Manometreden karşılaştıracağım. Burada etkiyen basınç P X, burada etkiyen basınç P Y. Hangisi daha büyük? Hangisi aşağıda? P Y aşağıda. O zaman Y'nin basıncı X'ten ne kadar büyük? H kadar büyük. Diyeceğiz ki P X eşittir P Y, dikkat P Y eşittir. Diyelim arkadaşlar. P Y eşittir P X artı H eşit. Bakın P X artı H eşit. O zaman burada ne demektir? P Y kimden büyük? P X'ten büyük arkadaşlar. P Y P sıfıra neydi? Eşitti. O zaman P Y eşittir P sıfır. O da büyüktür P X'tir diyeceğiz. Güzel bir sorumuz var arkadaşlar. Lütfen dinleyelim. Açık hava basıncının P sıfır olduğu bir ortamda düşey kesiti verilen es Esnemesiz kaptaki evet X gazı kollardaki civa düzeyi arasında farklı farkı H olan açık uçlu manometre yardımıyla dengedeymiş. Pompa yardımıyla diyor. Kaba bir miktar daha gaz ilave edilirse ifadede hangileri doğru diyor işte. Şimdi kabımız esnemez. Evet, hacmi değişmeyecek. Sabit yani arkadaşlar hacmi. Burada ne yapıyoruz dikkat edersek? Bir miktarına ilave ettik, gaz ilave ettik. Bir miktar gaz ilave edilirse X gazının basıncı ne yapacak? Artacak. P X artar. Evet, buradaki işte X gazının yapmış olduğu basınç burada ne yapıyor dikkat ederseniz? Sağ kolda cıvayı H kadar yükseltmiş ve aşağı doğru ne var? Bir P sıfır basıncı var. O zaman P X'i nasıl yazacağız? P sıfır artı H mı yazacağız arkadaşlar? Burada P sıfır ne yapmıyor? Değişmiyor. P X gazın basıncı arttığı için sıvıyı ne yapacak? Yukarı yükseltecek. Yani P X arttığı için H ne yapacak? Artacak arkadaşlar. Okuyalım bakalım. Gazın basıncı artar. Doğru arkadaşlar. H artar. Dolayısıyla o da doğru. K noktası toplam basınç artar. Bakın K noktasında toplam basınç ne arkadaşlar? Dikkat, onu yazalım. P K eşittir. Dışarıda P sıfır var. Artı sıvının basıncı arkadaşlar, sıvı yüksekliği. Burada P sıfır değişmiyor. Ama sıvının yüksekliği ne yapıyor? Artıyor. O zaman P K ne yapacak? Artacak. O zaman K'daki toplam basınç artar. Bu da doğrudur diyoruz. Evet işte manometre araç tekerleklerindeki havanın otogaz depolarındaki ve oksijen tüplerindeki gazın basıncı ölçmek için kullanılır. Bakın bir manometre, açık uçlu manometre arkadaşlar burada. Şekildeki manometre ile tekerlekteki hava basıncını ölçüyoruz dikkat edersek. Burada ise oksijen tüpüne bağlı manometreyi görmüş oluyoruz. Demek ki ne oluyormuş da işte manometrelerle? Doğalgaz hattı döşeyen tesisat, tesisatçılar ne yapıyor tarafından? Tesisatta gaz kaçağı olup olmadığını kontrol etmek amacıyla ne yapıyorlar? Şu açık uçlu manometreleri kullanıyorlar. Evet, altı metre diyordu işte. Dikkat! altı metre bir çeşit barometredir ve basınç farklılığı ile ilkesine göre çalışır. altı metre deniz seviyesine göre yüksekliği gösteren aletlerdir. Şimdi işte bunlar ne? Bu olay ne? Dikkat, havada uçan uçaklarda ne yapıyorlar? Bulunduğu yükseklikte işte basınç farkıyla hesaplıyorlar. Diyoruz ki ne yapıyormuş? Bulunduğu seviyedeki basınç ölçülerek deniz seviyenin yükseklikleri bize ifade ediliyormuş. Pilotlar uçak yolculuğu sırasında belirli aralıklarla yaptıkları anonslarda yerden ne kadar yükseklikte uçulduğu bilgisini altimetre yardımıyla verir. Altimetreler dağcılar için de önemli bir alettir. Dağcılar tırmanırken ne kadar yüksekte olduklarını saat şeklindeki altimetreye bakarak tespit ederler diyoruz arkadaşlar. Bir uçak e, altimetresi, bu ise bir dağcı altimetresi diyoruz. Batimetre ise arkadaşlar, batimetremiz ne? Batimetre de şu. Dikkat! Deniz diplerinde, deniz altında ne yapıyoruz? Bulunduğumuz yerin deniz e, Derinliğini ölçmek istiyor. Su derinliğini ölçmek istiyor arkadaşlar. Onda ne yapıyoruz? Basınçta. Evet, o da batometre arkadaşlar. Batometrede ölçülen değer basınç farkı oluşuyor. O basınç farkında ne yapılıyor? Denizin derinliği hesaplanmış oluyor. Adı üstünde bataklık diyoruz işte. Aklımıza öyle kalsın. altı metre açık hava. Havada uçuyor, uçaklarda e, kullanılıyor. Batometre ise bataklıklar. Denizin diplerinde bataklıklarda, yani derinliği ölçmek için kullanmış oluyor. Kafamızda kalabilir. E, deniz altında derinlik ölçmeye yarayan aletlere batometre diyorlar işte. Deniz altları bulundukları derinlik batometre ile belirlenir. Batometrelerde basınç prensibine göre çalışır. Dalgıçlar denize daldıklarında üzerlerine etki eden basınç arttığı için dış basınç, vücutlarındaki iç basınçları fazla olur. Bu basıncı dengeleme için kalbin atış hızı ve damarlardaki kan basıncı artar. Bu olumsuzların giderilmesi için dalgıçlar özel kıyafetler ne yapıyor? Giyiyorlar arkadaşlar. Lütfen dikkat. Dalgıçlar derinlere inildikçe oksijen ve azot gazı yüksek basınçtan dolayı kanda çözünür. Derinlerdeki bir dalgıç deniz yüzeyine doğru hızla çıkarken basınç azaldığından kanda çözülmüş olan azot gaz haline geçerek damarların içerisinde baloncuklar oluşturur. Bu durumda akciğerlerde yırtılma, e, beyne oksijen gitmeme gibi olumsuz sonuçlar ortaya çıkmasına vurgun yeme diyoruz. Dalgıçlar vurgun yememek için yüzeye yavaşça çıkmalı, belli yüksekliklerde beklemeli, sabırla bekleme erdemi gösteremeyen dalgıçların kanındaki azot gazının tekrar çözülmesi ve üstlerindeki basıncın yavaş yavaş düşerek normalleşmesi için basınç odalarına alınarak ne yapıyor? Bekletiliyor. Evet arkadaşlar, şekildeki dikkat sorumuzu cevaplayalım beraberce. Diyor ki ifadelerin hangileri doğru eşlemiş halinin şekli nasıldır diyor arkadaşlar. Şimdi deniz altında derinliği ölçer. Kimdi bu arkadaşlar? Deniz altında, yani bataklıkta. Ona biz ne demiştik? Batometre. Dikkat, bunu ne yaptık? Batometre ile eşleştirdik. Kapalı kaplarda gaz basıncı ölçen alete biz ne diyorduk? Manometre diyorduk arkadaşlar. Şekildeki gibi. Evet, dikkat. Deniz seviyesine göre yüksekliği gösterir diyor. Evet, yüksekliği gösteren kimdi arkadaşlar bu? Elbette altı metre diyorduk. Uçaklarda kullanıyordu. Doğru mu? Açık hava basıncını ölçen alete biz ne diyoruz? Barometre diyoruz arkadaşlar. Ne yaptık? Şekildeki gibi eşleştirmiş olduk. Evet, basıncın arkadaşlar hal değişimine etkisi. Evet, erime sıcaklığına etkisinden bahsedelim. Erirken hacmi büyüyen bakır, demir, gümüş gibi maddelerde basınç erimeyi zorlaştırır. Bakın bunu şöyle anlatalım arkadaşlar. Kafamızda bu şekilde kalacak. Şimdi şu diyelim ki maddemiz olsun. Erirken ne yap? Hacmi artsın arkadaşlar. Bunun hacmi ne yapmak istiyor? Büyümek istiyor.
Evet, dışarıdaki açık hava basıncı var. Bakın, dışarıdaki basıncımız P olsun. Şimdi dışarı büyümek isteyen bu cismi, madde arkadaşlar, basınç arttıkça ne olur? Hacimce büyümesini engeller, zorlaştırır, doğru mu? Zorlaştırdığı için basınç arttıkça erime noktası ne yapması lazım? Yükselmesi lazım. Onun için basınç artırıldığında erime sıcaklığı da ne yapar? Artar. Basıncın artması buz, bizmut, antimon gibi erirken hacmi küçülen maddelerde ise, evet dikkat, şu maddemiz olsun, ne yapsın? Hacmi küçülsün arkadaşlar, şekildeki gibi. Evet, buna dış basınç, evet basınç artarsa, evet, hacminin küçülmesini kolaylaştırır mı, zorlaştırır mı? Elbette kolaylaştırır. O zaman basınç arttıkça hacmi küçülenlerde arkadaşlar erime noktası ne yapacak? Düşürecek. Daha düşük sıcaklıklarda eriyecek diyeceğiz. Basınç uygulanarak buzun deniz seviyesinde sıfır santigratın altında erimesi sağlanmış olur. Kış mevsiminde arkadaşlar araçların geçtiği ve insanların yoğun olarak yürüdüğü yerlerde kara uygulanan basınç sebebiyle kar ne yapar? Erken erir. Başka? Evet, hatırlayalım. Ne oluyor? Bakın bahar, Mart, Nisan, Mayıs aylarında, evet, Nisan, Mayıs aylarında özellikle bakın ne oluyor? Evet, ovalarda kar yokken, karlar erimişken ama dağlarda ne yapıyor? Karlar var değil mi? Onun için dağlara çık- yukarı çıkıldıkça basınç azalıyor. Basınç azaldığı için karın erimesi zorlaşıyor arkadaşlar. Ovalarda ise basınç fazla. Basınç fazla olduğundan dolayı ne oluyor? Erime daha kolaylaşıyor. Evet, demek ki ovalara indikçe kar daha çabuk eriyor, daha düşük sıcaklıkta eriyor. Ama dağlara çıktıysa basınç azaldığı için kar daha zor, daha geç eriyor. İşte bakın araç lastiğinin geçtiği yerlerde arkadaşlar ne yapıyor? Kar erimişken diğer kısımlarda kar hala erimiş. Bunun sebebi nedir? Basınçtır diyoruz. Bakın Ağrı'da arkadaşlar, Ağrı Dağı'nda kar varken ovalarda ne? Kar yok. Çünkü niye? Buradaki basınç az, evet erime zor. Burada basınç fazla, erime daha fazla. Elde sıkılan kar topundan suyun damladığı görülür ve kar topuna uygulanan basınç karın erime noktasını düşürerek erimesini sağlar. Dağların zirvesinde atmosfer basıncı düşük olduğundan kar geçer. Evet, basıncın hal değişiminin etkisi arkadaşlar, yani kaynama sıcaklığının etkisi, sıvının ısı alıp gaz haline geçmesine biz ne diyoruz? Buharlaşma diyoruz. Basınç ile buharlaşma hızı ters orantılıdır. Yani basınç arttıkça buharlaşma hızı azalır arkadaşlar. Evet, basınç azalırsa buharlaşma hızı artar.
Sıvının buhar basıncı ile atmosfer basıncının eşit olduğu sıcaklığa biz kaynama noktası diyoruz. Lütfen dikkat. Onu şöyle ifade edelim arkadaşlar. Şu sıvımız olsun. Evet, dış basınç burada iç basınca eşitse ne olur? Sıvı kaynamaya başlar. O sıcaklığa biz kaynama sıcaklığı diyoruz. Sıvının kaynama noktası sıvı yüzeyine etkiden basınca bağlıdır. Yani o zaman dış basınç artarsa iç basınç ona eşit oluncaya kadar ne olacak? Isı alacak ve kaynama sıcaklığı artmış olacak yani. Su deniz seviyesinde yüz derecede kaynarken deniz seviyesinde yukarı çıkıldıkça açık hava basıncı ne olur? Azalır. Azaldığı için dış basınç azaldığı için kaynama başlar. Onun için evet, yukarılara çıkıldıkça basınç azalır, kaynama sıcaklığı ne yapar? Düşer. O zaman basınç arttıkça kaynama sıcaklığı artıyor. Basınç azaldıkça kaynama sıcaklığı düşüyor arkadaşlar. Evet, sınavlarda karşımıza gelebilecek bir kısım arkadaşlar. Düdüklü tencerede yüzeydeki basınç artırılarak sıvının daha yüksek sıcaklıklarda kaynaması sağlanır. Düdüklü tencereye ısı verildiğinde arkadaşlar buharlaşan su sıvı yüzeyinde yüksek basınç oluşturur. Bakın buradaki mantığımız şu arkadaşlar. Burada suyumuz var. Ne yapıyor? Su buharlaşarak burada işte su buharını oluşturuyor ve basıncı ne yapıyor? Artırıyor işte. Burada P gaz basıncı. Basınç arttığı için su üzerine yapılan basınç artınca ne oluyor? Suyun kaynama sıcaklığı artmak istiyor, kaynamak istiyor. Bak hiçbir zaman ne yapamıyor? Kaynayamıyor. Çünkü niye? Sürekli basınç artıyor işte. Onun için kimin e, düdüklü tencerede kapalı kaplarda ne yapıyor? Suyun kaynama sıcaklığı sürekli yukarı doğru çıkıyor ve ne yapmıyor? Kaynama olayı olmuyor işte. Evet, geldik buraya bir e, okuyalım size. Basınç suyun kaynamasını zorlaştırır. Suyun sıcaklığı yüz derece ulaştığında su kaynamaz. Şartlara göre suyun sıcaklığı yüz otuz yüz elli derece seviyesine ulaştığında suyun kaynadığı görülür. Bu sayede yemeğin yüksek sıcaklıkta ve daha kısa sürede pişmesi sağlanır. Düdüklü tencerede kapağın altındaki gazın basıncı yüksek olduğundan gaz boşaltılmadan kapak açılmamalıdır. Aksi takdirde yüksek basıncın etkisiyle kapak fırlayarak çevresindekilere zarar verir diyor işte. Bu olayı bir anlatalım size. Şimdi şu düdüklümüz olsun arkadaşlar. Bu düdüklümüzde dikkat. İçinde ne var? Diyelim ki nohutlarımız var. Ya da ne pişsin arkadaşlar? Et pişsin ya da ne pişsin diyelim ki fasulye pişsin. Ya da e, mısır pişsin arkadaşlar. Burada dikkat buhar var. Bakın biz burada ne yapıyoruz? Bu ısı verdikçe arkadaşlar, ısı enerjisi verdikçe ne yapıyor? Suyun dikkat ısı alıyor ve sıcaklığı artıyor ve buharlaşıyor. Buharlaştıkça da kapalı olduğu için buhar basıncı ne yapıyor? Artıyor. Arttığından dolayı kaynama noktası yükseliyor ve hiçbir zaman ne yapmıyor? yüz derecede nerede? Bakın onu da anlatalım. Şöyle açık bir kabımız olsun. Burada nohutumuz olsun, olmaz mı? Buradaki su yüz derecede ne yapıyor? Kaynamaya başlıyor.
yüz derece verdiğimiz ısı arkadaşlar direkt kime gidiyor? Dikkat ederseniz buharlaşmaya gidiyor. Kime gitmiyor burada? Fasulyeye gitmiyor. Onun için fasulyenin sıcaklığı değişmiyor yüz derecede ama su buharlaştığından dolayı ne yapıyor şekilde gibi suyun kütlesi azalıyor. Ama burada dikkat, kimin? Nohutun sıcaklığı değişmediği için nohut pişmemiş oluyor. Ama kapalılarda ise, düdüklü tencerede ise arkadaşlar verdiğim ısı suyu sü- sürekli ne yapıyor? Buharlaştırıyor. Buharın basıncı arttığı için yüz derece değil de kaynama noktası yüzün üstüne çıkıyor. yüz otuz, yüz kırk, yüz elli, yüz altmış. Hiçbir zaman kaynıyor mu? Kaynamıyor arkadaşlar. Çünkü sürekli basınç artıyor. Arttığından dolayı verdiğim ısı tamamen kime gidiyor? Fasulyeye gidiyor ve suya gidiyor arkadaşlar. Fasulyeyi ne yapmış oluyor? Daha kolay, daha rahat pişirmiş oluyor. Evet. Yargıda hangileri doğru olur diyor arkadaşlar. Bir sorumuz var. Bir sıvıya etkiden dış basınç P sıfır, sıvının iç basıncı P S'ymiş. Buna göre evet, P S eşittir P sıfır ise dış basınç sıvı basınç eşitse arkadaşlar, sıvının iç buhar basıncı eşitse sıvı kaynama sıcaklığıdır. Doğru ifade arkadaşlar. Aynen öyle. P S azalırsa kaynama sıcaklığı azalır. Eğer arkadaşlar sıvının basıncı yani dış basınç azalırsa ne olacak? Kaynama sıcaklığı elbette azalacak. Doğru mu? P sıfır artarsa kaynama sıcaklığı artar. Bu kesinlikle doğru işte bakın. Dış basınca bağlı çünkü iç basınç. Evet, dış basınç azalırsa P S de azalır. Kaynama sıcaklığı ne olur? Azalmış olur diyoruz. E, burada şuna dikkat. Eğer dış basınç arkadaşlar değişmez. Siz P S'yi azaltsanız da ne olmaz? Azalması arkadaşlar kaynamayı sağlamaz. Onu da uyarmış olalım. Evet, başka bir soru arkadaşlar. Diyoruz ki saf su açık hava basıncının yedi yüz altmış milimetre civa olduğu deniz seviyesinde yüz derecede kaynar. Buna göre saf su aşağıdaki durumların hangisinde yüz derecenin daha altında kaynayacak? Deniz seviyesindeki suyun cezve yerine demlikte ısıtılması. Bir şey fark eder mi arkadaşlar? Değişmez. Ne yapıyor? Basınç değişmiyor arkadaşlar. Deniz seviyesindeki suyun demlik yerine cezvede ısıtılması yine bir şey fark etmeyecek. Yine basınç değişmiyor. Deniz seviyesindeki suyun düdüklü tencerede ısıtılması arkadaşlar. Ne olacak burada? Kapalı kapı olduğu için elbette kaynama noktası yüz derece değil, yüz derecenin çok çok üstünde. Evet, kaynama meydana gelecek. Deniz seviyesindeki saf suyun içerisine tuz katılarak ısıtılması arkadaşlar ne olur? Evet, bu da ne yapacak arkadaşlar? Ee, kaynama noktasını elbette artıracak. Ee, farklı bir madde attığımızdan dolayı ağzı açık bir kapta deniz seviyesinden daha yüksekte ısıtırsam ne olur? Deniz seviyesinden yukarı çıkınca basınç azalır. Basınç azaldığından dolayı dış basınç azaldığı için elbette kaynama noktası azalır. O zaman yüz derecenin altında ne yapar? Kaynar. Evet, bir deneyde kütleleri farklı iki aynı tür sıvının arkadaşlar kaynama sıcaklıkları farklı ölçülmüştür. Dikkat, bir deneyde kütleleri farklı iki aynı tür sıvının. Mesela birisi ne olsun arkadaşlar? M kütleli olsun.
Birisi iki M kütleli olsun. Sıvılar ikisi de su olsun. Aynı tür olduğu için fark etmez yani. Evet, kaynama sıcaklıkları farklı ölçülmüştür. Dikkat. O zaman buradaki problem ne arkadaşlar? Kaynama sıcaklığı aynı olması lazım. O zaman burada dış basınçlar nedir? Farklıdır diyoruz. P bir, P iki diyelim arkadaşlar bunlara. Evet, diyor ki hangisiyle açıklanamaz arkadaşlar? Termometre hatalı olabilir. Olabilir değil mi? Sıvılardan biri açık, diğeri kapalı kapta ısınmış olabilir. Aynen. Çünkü basınçları farklı arkadaşlar. Kütleleri farklı olduğu için böyle bir şey ne yapamaz? Olamaz arkadaşlar. Sıvılardan birine yabancı madde karışmış olabilir. Bu da olabilir arkadaşlar değil mi? Çünkü basıncı etkileyecek. Evet. Bu maddelerde uygulanan dış basınçlar farklı olabilir. Olabilir. Bize neyi soruyor? Açıklanamaz soruyor. O da neydi cevabımız? Ceyhan'dı. Evet. Şimdi şekilde arkadaşlar bir dikkat. Maddelere ait basınç sıcaklık grafikleri genelde şekildeki gibi oluyor. Grafikte üçlü nokta ile gösterilen kısımda madde katı, sıvı ya da gaz hallerinde herhangi birinde bulunabilir arkadaşlar. Dikkat! Nerede? Diyelim ki arkadaşlar basınç halinde. Basınç sabitse arkadaşlar. Basınç sabit olsun, olmaz mı? P sıfır olsun. Burada sıcaklık arttıkça maddemiz diyelim ki ne halde olsun? Katı halde olsun arkadaşlar. Sıcaklık arttıkça ne olacak? Sıvı hale geçecek. Daha sonra ne haline geçecek? Gaz haline. Bakın şurada katı halde. Ne olacak? Sıcaklık arttığı için eriyecek. Sıvı halde. Sıcaklık arttığı için ne olacak? Gaz haline geçecek. Evet, dikkat. Burada diyelim ki basıncı artıralım arkadaşlar. Madde ne yapsın? Herhangi bir noktada üçlü nokta verelim. Evet, sabit sıcaklıkta arkadaşlar basınç artarsa ne olur? Basınç artarsa, basıncı artırdık. Evet. Gaz halinde ne hale geçebilir? Katı hale geçebilir. Evet, ya da işte söyleyin siz burada işte basıncı azalttık arkadaşlar. Mesela şurada diyelim ki maddemiz burada. Basınç azaldıkça aynı sıcaklıkta ne yapıyor? Madde sıvı hale, oradan gaz haline geçebiliyor. Evet. Diyor ki bir maddenin basınç sıcaklık grafiği şekildeki gibidir. Bu grafiğe göre arkadaşlar yargılar hangileri söylenebilir diyor. Evet, aynı basınç altında bir madde katı ya da gaz hallerinde bulunabilir. Bakın burada işte ne olsun? Basınç sabit olsun. Aynı basınçta ne olur? Katı ya da gaz halinde bulunabilir mi? Bulunabilir. Aynı sıcaklıkta madde katı, sıvı, gaz hallerinde bulunabilir. Sıcaklık sabit arkadaşlar basınç değiştikçe ne olacak? Elbette gaz, sıvı, katı halde bulunabilecek. Evet. Üçlü noktada bulunan madde basınç sabit iken sıcaklık artırıldığında gaz fazına geçer. Dikkat! Basınç sabit iken arkadaşlar tam şurada bakın. Sıcaklık artırıldıkça ne yapıyor? Elbette gaz fazına geçebilir mi?
Bilir diyoruz. Evet, akışkanlarda akış sürati ile arkadaşlar akışkan basıncı arasında ilişkiden bahsedelim. Hareket halindeki akışkanların oluşturduğu basınç diğer basınç bilgilerinden farklıdır. Sıvı ve gazlar katılardan farklı olarak akışkan olan maddelerdir. Bu nedenle hareket halindeki gazların ve sıvıların oluşturduğu basınca akışkan basıncı diyoruz arkadaşlar. Fırtınalı günlerde bina kapılarının sertçe kapanması, çatıların uçması, rüzgarlı ve yağmurlu havalarda kullanılan şemsiyenin ters dönmesi gibi olaylar akışkanların sürati ile basıncı arasında ilişki olduğunu gösterir. Mi diyor arkadaşlar? Evet, gösterecekse bundan bahsedeceğiz. Bu sorunun cevabı evet, Bernoulli'nin arkadaşlar ortaya koyduğu Bernoulli ilkesinde saklıdır. Bir boruda ya da kanalda akmakta olan akışkanın basıncı durgun haldeki basıncından küçüktür. Yani akışkan hızının arttığı yerde basıncı azalacak. Biz buna ne diyoruz? Bernoulli ilkesi diyoruz arkadaşlar. Evet, dikkat, akışkanların her bir parçası arkadaşlar düzgün bir doğru boyunca akıyorsa bu akışa düzenli akış, akışı doğrusal değil de bu akışa düzensiz akış diyoruz. Bakın işte burada suyun düzenli akışı, musluktan akışını göstermişiz. Burada ise suyun düzensiz akışı, değil mi? Düzensiz bir şekilde ne yapıyor? Bir sağa sola yalpalıyor. O akışa düzensiz akış diyoruz. Sıvı ya da gaz düzgün bir yolda arkadaşlar hareket ediyorsa bu akışa kararlı akış, yani laminer akış diyoruz. Kararlı akışkanların akışkanın her nokta hızı aynıdır. Lütfen dikkat. Şekilde arkadaşlar kesit alanları aynı, aynı olduğu için K L, K L, M noktalarındaki hızlar nedir diyoruz? Birbirine eşittir. Bu akışa biz kararlı akış diyoruz arkadaşlar. Evet, akışkanlığın arkadaşlar kesit alanı azaldıkça, daraldıkça sürati ne yapacak? Artacak. Bunun sebebi aynı zamanda birim kesitten geçen akışkanın hacminin eşit olmasıdır. Evet, dikkat. Şekildeki boruların kesitleri arasındaki ilişki arkadaşlar verilmiş. A bir büyüktür A iki, o da büyüktür A üç diyoruz. Kesit alanı azaldıkça ne olacak? Hızımız azalacak, hızımız artacak. Dikkat. A bir çarpı V bir eşittir A iki çarpı V iki diyeceğiz arkadaşlar. O da eşittir A üç çarpı V üç diyeceğiz. Biz buna ne diyoruz işte? Bernoulli süreklilik prensibi diyoruz arkadaşlar. Dikkat! Kesit alanı büyükse hızı ne olacak? Küçük olacak arkadaşlar. Yani o zaman V bir küçüktür V iki, o da küçüktür V üç diyeceğiz. Yani daraldıkça akışkanın sürati ne yapıyor? Artıyor. V üç büyüktür V iki büyüktür V bir şeklinde ifade ediyor. Çünkü niye? A bir büyüktür, A iki büyüktür, A üç. Demek ki kesit alanı azaldıkça işte akışkanın sürati artıyor. Bakın nerede? Musluktan akan suya bakalım. Evet, gittikçe aşağı inerken evet, Suyun ne yapıyor? Kesit alanı azalıyor. Niçin? Hızı artıyor. Hızı artıyorsa demek kesit alanı azalıyor demek. Dikkat! Ucu sıkıştırılan bir hortum düşünün. Hortumdaki suyu ben uzağa e, göndermek istiyorsam ne yapıyorum? Hortum ucunu sıkıyorum. Hortum ucunu sıkmak demek buradaki suyun kesit alanını azaltmak demek. Kesit alanı azalırsa ne olur? Hızı artar.